Geçen gün bir televizyon programında bir röportaja denk geldim. Hepimizin de sevdiği, saydığı Canan hocamızın bir röportajıydı. Burada sarf ettiği birkaç cümleyle ilgili katılmadığım noktalar var. Bunlarla ilgili biraz açıklama yapmak istiyorum. Şimdi özellikle katılmadığım nokta D vitamini ile ilgili olan nokta. D vitamini ile ilgili katıldığım noktalar da var. O da evet, D vitamini artık bir hormondur. Kemik metabolizması dışında farklı yerlerde farklı etkileri de vardır ve Covid-19'da da çok sık miktarda kullandık. Fakat katılmadığım nokta şu: D vitamininin hiçbir zararı yoktur ve D vitamini alabildiğimiz kadar alabiliriz. Bu yanlış bir yaklaşımdır bana göre. Neden yanlış yaklaşımdır? Şimdi D vitamini evet birçok yere etkili bir hormon, fakat majör etki alanı kemik metabolizması ve kemik metabolizması ile de ilgili olarak özellikle aşırı miktarda D vitamini alımıyla yükselen kalsiyum değerleri görebiliyoruz. Vücutta dolaşımda kalsiyumun yükselmesine bağlı da biz bireylerde bazı semptomlar yaşayabiliyoruz. Bunlar neler? Yorulma, kaslarda ağrı, kalpte ritim bozuklukları, EKG'de QT kısalması, yine çok sıvı alımı, yani çok susama hissine bağlı çok su içme ve buna bağlı da çok fazla miktarda idrara çıkma gibi biz semptomlar görebiliyoruz. Dolayısıyla D vitamininin hiçbir zararı yoktur anlayışı yanlış bir anlayıştır. Kaldı ki diğer hormonlar için de bu böyledir. Yani tiroksin hormonu, yani tiroidden salgılanan tiroksin hormonunun da fazlası zararlıdır ama azı da zararlıdır. Yine beyinden salgılanan, hipofizden salgılanan growth hormonun da fazlası devliğe, gigantizme yol açar ama az salınması da cüceliğe yol açabilir. Dolayısıyla vücudumuzda birçok hormon bir denge içindedir. Aşırısı da zararlıdır, çok fazla düşük miktarları da zararlıdır. Dolayısıyla bu hususa katılmadığımı belirtmek isterim. Herkese iyi bir hafta dilerim.